Merhabalar, ben Süleyman Sert. 1990 yılında başladığım sürücü eğitim faaliyetlerine Dikimevi Sürücü Kursu'nun kurucu müdür olarak devam etmekteyim. Kursumuz hakkında sizlere bilgilendirmek istiyorum. Kursumuz Ankara Çankaya ilçesi Dikimevi semtinde sizlere hizmet vermektedir. Kursumuza ulaşım Ankaray ve diğer toplu taşıma vasıtalarıyla tek seferde ulaşabileceğiniz konumdadır. Kurs binasında 2 adet idari bölüm, 3 adet teorik ders eğitim sınıfı, 1 adet simülasyon uygulama sınıfı, 1 adet kafeterya ve diğer sosyal ihtiyaçları karşılayacak alanlar mevcuttur. Sınıflarımız azami 20 kişilik olup gelişmiş teknolojik imkanlar ile teorik eğitimlerimizi verecek şekilde donatılmıştır. Seçkin, tecrübeli ve güler yüzlü eğitmenlerimiz son model direksiyon eğitimi araçlarımız ile kursiyerlerimize direksiyon eğitimlerini birebir vermekteyiz. Kendinizden emin, trafik kurallarını bilen ve uygulayan sürücüler olarak araç kullanmak istiyorsanız sizlere Dikimevi Sürücü Kursu'nda belge almaya davet ediyorum.